Bu yaptığının bir cezası olacak elbette. Bu güzel domatesleri ben senden almak istedim ama onları bana vermedin. Demek ki benim çöplüğümde ötmeye çalışıyorsun. Yani cezalandırılacaksın.
Lütfen beni affedin.
Beni iyi dinle Ekber. Söyle bakalım bugün pazarın durumu nasıldı?
Enişteciğim, bu adam bunu sana anlatamaz ama ben anlatabilirim.
Domatesler birden yok oldu. Bir de baktık ki pazardaki tüm domateslerin fiyatı fırlamış.
Enişte, pazardaki bu fiyat artışı yüzünden millet çok kızgın.
Prensesim, pazardaki fiyat artışından dolayı halk kralı suçlu buluyor. Üstelik kralımız da tatil için Hindistan'a gitti.
Şundan çok eminim ki benim babam bir numaradır. Elbet bu meselenin altından da kalkacaktır Pidi. Kimsenin açlıktan ölmesine izin vermez.
İnsanlar genellikle kralın ne kadar merhametli olduğunu unuturlar. Sen ne yaparsan yap sonunda hepsi kendi acılarını yaşarlar. Benim de istediğim bu işte. 20 yıl önce kralın sadık veziriydim. Ama son 20 yıl içinde çok şey değişti, öyle değil mi? Tüm çevresi acımasız oldu. Artık yanında sadık birilerinin olduğundan şüpheliyim.
<laughs> Fiyat artışı Bağdat'ın kaderini değiştirecek.
Eğer piyasadaki fiyatlar yükselmeye devam ederse çok değerli kralımız bütün bunların bedelini ödemek zorunda kalacak.
Muçat bunun bedelini ödemek zorunda. Aileme acımasızca saldırıyor. Muçat babamı mahvetmek için her şeyi yapıyor. O bunun bedelini ödemek zorunda.
Peki ne yapacaksın?
Babam gelince Muçat'tan ona bahsedeceğim. Bunu öğrenince de ve o kötü Muçat'a hayatı boyunca unutamayacağı bir ders verecek Pidi. Onu Bağdat'ın caddelerinde cezalandıracaktır.
Ben çok acımasız biriyim. Ve bundan sonra bana domates satmayı reddeden her çiftçi kesinlikle benim acımasız yüzümle karşılaşacaktır. Herkesi cezalandıracağım. Hiç kimse benim sözümden çıkamaz.
Hayır! Aa!
O cin ve Bağdat'ın yönetimi çok yakında benim olacak.
Şuna bak. Burası bir cennet.
Alaaddin bu ismi duymuşsundur. Ben buradayım. Saksıların arkasında. Alaaddin bu ismi duymuşsundur. Buraya bak. Evet, işte buradayım. <laughs>
Sen burada ne yapıyorsun? Sen buraya nasıl geldin? Sen
Al bunu.
bu da ne?
Bu senin beynin.
Seni koca sersem, bu benim falan değil. Bu elindeki sadece çöp.
Bu benim hayatım. Lütfen ona çöp deme. Lütfen sahip itiraz etme. Bu senin beynin. Tamam mı? O yüzden bunu benden alman gerek. Hadi al şunu. Vallahi vallahi Habibi sonunda onu kabul etti.
Sanırım Ömer çok haklıydı. Lamba ve cini birbirinden ayırmam mümkün değil.
Sevgili Alaaddin, görüyorsun değil mi?
Ne?
Bu aralar fiyatlar çok yükseldi.
Ah!
Pazardaki domates fiyatlarını gördün mü Alaaddin?
<laughs>
Ama kralımız çok yaşasın. O tatil için Hindistan'a gitti. <laughs>
Bence endişelenmene hiç gerek yok dostum. Allah'a şükür ki Bağdat'ta Alaaddin ve annesi gibi olan bir sürü insan var, öyle değil mi? He? <laughs>
Ne?
Kesinlikle.
Söylesene cin. Bugün bunlar neden böyle konuşuyor? Arkamdan sakın çıkma.
Söylesene, o adam kim Alaaddin?
Hiç kimse yok ki. <laughs>
<laughs> Ben cinim.
Cin mi?
Evet.
Cinu. Evet, Cinu. Biz aramızda ona kısaca Cinu deriz. O bizim misafirimiz, hepsi bu.
Demek ki bu adam senin arkadaşın. Bu çok güzel Alaaddin.
Ne?
Evet, Allah sizin dostluğunuzu daim etsin evlat. <laughs> Gidelim mi?
<laughs>
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizin gitmenize gerek yok. Bizim biraz daha işimiz var.
Peki tamam, hadi gidin.
Anlayışınız için sağ olun. Sen şurada bir dursana bakayım.
Evet. Ne? Bunu neden yaptığını öğrenebilir miyim sahip?
Sen bu şekilde gezemezsin.
Neden? Allah bana bu güzellikleri nasip etti. Benim muhteşem bir vücudum var. Çok güzel bacaklarım var. Hey, ama benim bacaklarım yok.
Sahip.
Kimse onun bir cin olduğunu anlamamalı. Bir şey yapmam lazım.
Hı?
Onun cin olduğunu öğrenirlerse başım derde girer. Şu an ne yapıp edip bu cini evimde saklamam gerekiyor.
Hı? Yoksa bana bir emrin mi var sahip ha?
Hayır, önemli bir şey değil.
Peki tamam.
Bugün günlerden cuma. Cuma günleri annem alışverişe gider. Onu eve götürüp rahatça saklayabilirim orada. Gece olduğunda da cini o insana teslim eder, karşılığında da çok para alırım. Ha evet. İyi ama onu bu halde eve götürmem mümkün değil.
Ben de geliyorum. <laughs>
Dur bakalım. Gel otur şuraya bakayım.
Vallahi vallahi Habibi ben de bir insan oldum. Sonunda isteğim oldu. <laughs>
<laughs> Keşke bir an önce eve varabilsek. <laughs> Merhaba, merhaba. <laughs>
Alaaddin oğlum.
Merhaba amca. Çok yakında paranı ödeyeceğim, merak etme.
Yapma be oğlum. Neden para için endişeleniyorsun ki? Sadece sana muz ister misin diye soracak.
Evet, ben isterim.
Hayır hayır, istemezsin, istemezsin.
Ne?
İstemiyoruz.
Hadi lütfen al. Sonra ödersin.
Tamam.
Al hadi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Alaaddin, biraz süt içmek ister misin?
Evet, evet.
Hayır, teşekkür ederim, sağ ol.
Ne, ben içmek istiyorum.
Hayır hayır hayır, dur dur. Ben sana evde ikram ederim.
Ne zaman istersen gel oğlum.
Bugün herkese ne oldu böyle? Sana muz veren şu adam var ya, düğününde bile yüzü gülmedi.
Hı?
Ama nedense bugün bana gülümsedi.
Hı?
O sütçüyse bana asla selam vermezdi.
Hı?
O bile gülümsedi bugün. Her neyse, çok şükür seni görmediler. Bu iyi bir şey. Hadi gidelim.
Heh. Heh.
<laughs> Hadi oyununuza bakın. Hadi.
Lütfen alın. Bütün mahalle benim evimde olduğu için gerçekten çok mutluyum. Alın, hadi. Ve biricik oğlum Alaaddin de birazdan burada olacak. Onun büyük bir insan olacağını ben her zaman biliyordum zaten.
Bu çok iyi. Ama benden aldığınız parayı ne zaman ödeyecek?
Bunun için endişe etme. En kısa sürede bana verdiğin parayı alacaksın. Aslında sana borcu olanları söyle de onların borçlarını da sana hemen ödeyeyim.
Bu adam hep böyle zaten. Bence ona biraz daha para verelim. Bu seni susturur mu ha?
Lütfen beni affedin. Sizi tanıyamamak benim hatamdı. Çok nüfuslu bir aileden olduğunuzu bilmiyordum.
Hurma getirmeyi unuttum. Hemen geliyorum.
Bu kadın hurma mı aldı? Bu gerçekten şüpheli. Annesi de oğlu gibi sanırım bir şeylerin peşinde, öğrenmem gerek.
Alaaddin niye hala gelmedi?
Bilmiyorum.
Oh!
Burada neler oluyor? Tüm mahallenin burada ne işi var böyle? Yeni perdeler, yeni örtüler, yeni halılar ama tüm bunlar... Burası kesinlikle benim evim değil. Hey dur, dur. Burada çok fazla insan var. Biri seni görmeden hemen dışarı çıkmamız gerekiyor. Hadi gidelim hadi.
İşte bakın o geldi. Bakın Alaaddin sonunda geldi. O burada.
Alaaddin burada.
Alaaddin burada.
Evet, işte sonunda geldi alaaddin.
Sonunda geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.